Hamamböcekleri kelebek olamaz. Böcekleri ezin. Üç ay içerisinde bir milyon insanın palalarla vahşice öldürüldüğü Ruanda soykırımını radyodaki bu slogan başlatmıştı. Yakın tarihin gördüğü en acımasız katliamların yapıldığı bu üç aylık dönem korkunç detaylarla dolu. Katliamı gerçekleştiren aşırı milliyetçi Hutular silah alacak ekonomik güçleri olmadığı için Çin'den aylar öncesinden tanesi elli sentten on binlerce palalar sipariş edip aldılar. Palaları Fransız ve Belçika uçakları havadan Hutulara dağıttı. Palalar yetmeyince mızraklar yaptılar. Katliam sinyaliyle önceden hazırlanan listelerde isimleri bulunan Tutsiler ve ılımlı Hutular öldürülmeye başlandı. Parası olan kurşunla daha acısız bir ölümü satın alabiliyordu. Anne baba palayla öldürülürken çocuklarının kurşunla öldürülmesi için yalvarıyordu katliamcılara. Bir milyona yakın insan öldürüldü. dört yüz bin civarında kadına tecavüz edildi. Tecavüz edilen kadınlardan yirmi bini doğum yaptı. Hayatta kalanların yetmiş beş bini yetim, öksüz, yüz bini on dört yirmi bir yaş arası ve altmış bini bebek yaştaydı. Bu insanların aylık geliri ise sekiz doların altında. Ruanda'da hiç sokak köpeği yok. Katliamcılar cesetleri yiyen köpeklere sinirlenip hepsini öldürmüş. Palalarla insan öldürmek yorucu olduğu için mola verdiklerinde kaçamasınlar diye kurbanların önce aşil tendonları kesildi. Herkes öldürülünce ölü kadınlara da tecavüz edildi. Birleşmiş Milletler Barış Gücü de ülkeden ayrılıp gidince katliamın şiddeti insan aklının hayal dahi edemeyeceği yerlere geldi. Ülkede artık ceset koyacak yer kalmadı. Kagera Nehri'nden bir günde altmış bin insanın cesedi kıyıya vurdu. Bu sadece kıyıya vuranların sayısı. Kaybolanlar ayrı. Düne kadar beraber yediğiniz, sohbet ettiğiniz komşunuz, iş, okul arkadaşınız sabah elinde pala ile sizi parçalamaya geliyor. Bir Hutu çok samimi olduğu komşu Tutsi aileye "Lütfen hemen gidin, sizi ben öldürmek istemiyorum" diyor ve ardından evlerini yağmalayıp yakıyor. Yahya adında Müslüman bir pigme ile tanışmıştım Kigali'de. Olaylar sırasında kırk beş Tutsi'yi köyünde muz hevenklerinin altında saklayıp kurtarmış. Hutuların onunla bir derdi olmadığı halde Tutsileri koruduğu için eğer yakalanırsa hem kendisinin hem de ailesinin öldürülmesi kesindi. Neden yaptın diye sorduğumda, ben Müslümanım. Benim kutsal kitabımda bir insanın hayatını kurtaran tüm insanları kurtarmış gibi olur der. Bu nedenle yaptım.
Eğer öldürülenler Hutu olsaydı onları da korurdum diye cevaplamıştı sorumu. Küçücük bir adamda dağ gibi yürek vardı. Ruanda nüfusunun yüzde doksanı Hutu, yüzde dokuzu Tutsi ve yüzde biri de Pigme. Pigmeler ormanların iç kesimlerinde yaşadıkları ve sayıca az oldukları için olayların dışında kalabilmişler. Çoğu Müslüman. Orman içlerinde tenekeden yaptıkları küçük küçük mescitleri var. Yüzlerce yıl birlikte yaşamış, ortak dil ve kültürden gelen Hutu ve Tutsiler nasıl böyle bir kabusu yaşadı? Perdenin arkasındaki fail tabii ki beyaz adam. Afrika'nın kolonizasyonu sırasında verimli yerleri kapamayan Almanya'ya Ruanda verildi. Denize sınırı olmayan, değerli maden bulunmayan Ruanda'ya Almanlar bin dokuz yüz beşe kadar bir idareci bile göndermedi. Daha sonra Ruanda Belçika'ya devredildi. Belçika ise Almanların tersine Ruanda'ya önem verdiler. Yerli halka zorla kahve plantasyonları açtırıp yine zorla çalıştırdılar. Belçikalılar halkı ırka dayalı biçimde sınıflandırdılar. Tutsilerin Nuh'un soyundan gelen ve Ari ırka geçiş sürecinde bir ara ırk olarak nitelediler ve Hutulardan üstün tuttular. Hutular, alt ırk zencilerin tipik bir örneğiydi onlar için. Böylece ülkenin yüzde dokuzunu oluşturan Tutsiler, Hutulara karşı ayrıcalıklı hale geldi. Belçika'nın halkı sınıflandırması tamamen akıl dışı yöntemlerle düzenlendi. Eğer uzun boylu, ince, narin yapılıysanız ya da on kadar ineğiniz varsa kayıtlara Tutsi olarak yazılıyordunuz. Belçika'nın Tutsi kayırmacılığı bin dokuz yüz ellide tamamen tersine döndü ve Hutular desteklenmeye başlandı. Bunun sebebi İkinci Dünya Savaşı oluşan farkındalıkla ülkede seçimlerin yapılma potansiyeliydi. Öyle de oldu ve Hutular iktidar gücünü ele geçirdi. Hutular iktidara gelir gelmez hemen Tutsilere hayatı zindan etmeye başladılar. bin dokuz yüz doksan dörde giden yolda birçok dönüm noktası var. Hutuların yıllara yayılan ezilmişliğinin getirdiği intikam arayışı dinmedi. İktidar olmalarının gücüyle Tutsiler ikinci sınıf vatandaş olarak göçe zorlandı. Hakları ellerinden alındı. bin dokuz yüz doksanda Tutsilerin silahlı isyana kalkıştı ama bin dokuz yüz doksan ikide son buldu. Tutsilerin bu girişimi aşırıcı Hutuların planlarını hızlandırdı ve açıkçası işlerini kolaylaştırdı. bin dokuz yüz doksan dörtte Hutu kökenli Ruanda Başbakanı'nın uçağı düştü ve Hutuların en büyük silahlı örgütü Interahamwe işi kökten çözelim dedi. Interahamwe daha önceden kayıt altına aldıkları Tutsi ve ılımlı Hutulara karşı palalarını milislere çoktan dağıtmıştı. altı Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte Interahamwe Tutsileri öldürmeye başladı.
Parası olan Tutsiler silahla, olmayanlar palayla öldürüldü. Hutuların yönetimindeki hükümet soykırıma ses çıkarmadı. Kan kokusu, ölüm ve yağma ülkenin her yerinde kol gezdi. Ölü sayısı altı yüz bine ulaştığında Kongo ve Uganda'da silahlanıp organize olan Tutsiler, kardeşlerini kurtarmak için Hutu katliamcılarına karşı saldırıya geçiyor. Tutsiler otomatik silahlı oldukları için palalı Hutuları hızla püskürtüyor ve hızla başkent Kigali'ye doğru ilerliyor. Bu esnada özel radyo sahibi bir Hutu olan Felicien Kabuga radyosundan "Tutsileri doğrayın, böcekleri ezin" sözlü şarkıları yirmi dört saat çalıyordu ve Hutu milisleri bu şarkılar eşliğinde dans ederek öldürüyordu kurbanları. Kabuga, Mayıs iki bin yirmide Paris'te seksen beş yaşında yakalandı. Birleşmiş Milletler ve A B D başta olmak üzere Fransa, Belçika ve tüm Batı'nın sessiz, tepkisiz kaldığı katliam karşısında Tutsiler için tek kurtuluş yolu Ruanda Yurtsever Birliği gerillalarıdır. Ancak Tutsi gerillaları etkin olup mevzi kazanmaya başlayınca ilginç bir şey oluyor. Üç maymunu oynayan Fransa, Ruanda'da katliam var müdahale edelim diye feveran ediyor ve hızla ülkenin önemli bir kısmına çöküyor ve buraya Tutsi gerillalarının girmesine izin vermiyor. Böylece bu bölgede katliam tüm hızıyla devam ediyor. Soykırıma göz yuman, hatta önünü açan Hutu hükümetine Fransa silah yardımı yapıyor. Bunun yanında Ruanda'nın batısına asker indirerek bu bölge R Y B'ye kapatılıyor. Fransız askerlerin etrafını çevirdiği bölgede soykırım devam ediyor. Fransa Hutuların satırlarını biliyor. Soykırımın yüzüncü gününde, yani bir milyon insan öldürülüp yüz binlerce kadın tecavüze uğradıktan sonra Birleşmiş Milletler gelen tepkilere dayanamaz ve Ruanda'ya barış gücü yollar. Barış gücünün kurduğu bölgelere insanlar yerleştirilir. Nihayet katliam durur. Soykırımın ertesinde bu insanlık suçunu işleyenler ve aileleri Tutsilerin intikam alacağı korkusuyla komşu ülkelere sığındı. Gerçekten de Tutsiler yakaladıkları Hutuların bir kısmını öldürdü. Tüm ülke, tüm devlet kurumları bitip tükenmişti. Peki suçlulara ne olacaktı? Kurulan geçici hükümet, halkın kuracağı mahkemelerin alacağı kararlarının tanınacağını açıkladı. Böylece her yerde halk mahkemeleri kuruldu. Suçlu sayısı o kadar çoktu ki sadece üç kişiden fazla insan öldürenler yargılandı ve idam edildi. Diğer suçlular hayata karıştı gitti. Bugün kamusal alanda Tutsi ve Hutu ayrımı ve kelimelerini kullanmak yasak.
Hepimiz Ruandalıyız söylemi tercih ediliyor. Karışık evlilikler teşvik ediliyor. Katilleriyle bir arada yaşayan insanların sancılı. Derinlerdeki intikam arayışı ise dinmedi. Sadece üzeri örtülüyor. Yapanın yaptığının yanına kalması, hiçbir şey olmamış gibi davranılması halkın en büyük sancısı. Ruanda insanlığın zulmünü, acımasızlığını, sömürgeci mirasın yarattığı sorunları, yapay ayrımları açıkça gösteriyor. Ruanda'da on gün kaldım. Başkent Kigali'de bulunan Hotel Rwanda ve Soykırım Müzesi en çok görmek istediğim yerler arasındaydı ve hemen gidip ziyaret ettim. Ruanda soykırımının sembolü haline gelen otelde yaşananlar sinemaya da aktarılmıştı. Ruanda Soykırım Müzesi'nde insan acımasızlığının ulaşabileceği nokta gözler önüne seriliyor. Müzenin üst katını ise A B D Ermeni diasporası kiralamış ve Ermeni Soykırımı Müzesi olarak kullanıyor. Geçtiğimiz altı Nisan Ruanda katliamının otuzuncu yıl dönümüydü. Çok değil, sadece otuz yıl önce nasıl bir insanlık suçu yaşandığı bence arada hatırlanmalı. Ruanda'da insanların birbirlerine zincirlenip diri diri gömüldüğü altmış beş bin toplu mezar bulundu. Barış içerisinde yaşayan fakir insanların ülkesini işgal edip kan banyosuna çeviren Batı'nın günahı çok büyük ama dünya sessiz. Barış umudu ise yeni nesillerde.